Hoş geldin. Ay ben sana neyse bir şey demeyeceğim, yoksa telif yiyorum ben. Bir şey dersem yani telif yiyorum. Yani artık yazar mısın? Sıkıldım. En etkin takipçiler şu an bir şey yok yani. Hoş geldin canım benim. Yorum atmışsın. Geldim. Teşekkür ederim geldiğin için. Yani bakın ne yapıyoruz bilmiyorum ama yani bir şeyler de yaparız yani. Şimdi Geldim. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir dakika geliyorum. Tamam. Şu kamera çevirini açmayacağım bak ben. Şurada kamera çeviri var. Onu açmayacağım. Yani bu reklam içermez. Ben de şu an bunu deneyeceğim. Zaten videosunu atmıştım ve şimdi bunu deneyeceğim. İlk önce durun bir dakika. Tamam. Merhaba, merhaba. Şimdi biz bunu açacağız ve size göstereyim. Açık sana sanırım bot basmışlar. Ne yapıyorsunuz? Şimdi ben bunu deneyeceğim. Evet. Ama ilk defa deniyorum. Zaten denemiştim. Şimdi gözükmüyor, silindi çünkü bakın şurada. Burada. Şimdi açalım. Lip Bob yani rujumu gösteriyorum. Şimdi bunu ben yeni almıştım. İki kere tabii ki yayında iki kişi var. Yayında iki kişi var. Ya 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 ben de vardı. Şimdi bu böyle bir renk. Bakın. Böyle bir renk. Ben şimdi dağıtalım. Yani elime de bulaştı. Elime bulaşması normal bir şey. Müptezik, mükemmel. Teşekkür ederim. Yani siz de mükemmelsiniz. Ben kapı yapamıyorum, zorlanıyorum. <sighs> Oy. Durun bir dakika. Şimdi geldim. Evet. Yorumlarınızı alayım. Ya bunda da çok güzel gözük ya. Selam abla, selam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sen de şurada bir şuraya koyayım. Bak oradan da gözüküyor. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. 3 kişi gelmiş canlı yayına. Gerçekten size tebrik ediyorum. Ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Siz bana bir şey öneri verin. Ben de dragon yapmak istiyorum arkadaşlar, tamam mı? Dragon yapamıyorum. Çünkü evde bant, mesela bant diye bir şey yok. Mazi oynayak mı? Olur.
Ay geldim. Gerçekten çok güzel. Emoji oyunu ben nasıl oynayacağım yazamıyorum. Al, attım niye ki? Biliyorum. Herkes nasıl oynadığını. Al, al. Aa, teşekkür ederim. Bazıları diyor ki abla kalp yap, abla kalp yap. Diğer babacılar da abla kalp yap diyor. Yani siz de bana demiyorsunuz yani abla kalp yap diye. Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Şöyle bir sen böyle bir biz biliriz. Mesela ben bir çiçek kırmızı kalp öyle de. Bir iki atım like atmamış. Atmış en etkin neymiş? En etkin ben Zeynep Roblox Yusuf ve Berat. Berat birinci ben Zeynep mi bilmem ne. İkinci Roblox Yusuf, üçüncü Berat bilmem ne. Ben de üç, bende de iki gösteriyor. Boynum büküldü. Tamam. Ses geldi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi alo bedava. Ne güzel. Oho spa. Abla iyi ki varsın. Kalp kalp kalp. Kalp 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 kalp. Sen de iyi ki varsın. Son. Neyse sizin yorumlarınızı okuyorum ben. Ekranı kapatsam da yiyeyim. Çünkü ekran İstanbul'da yaşayan var mı? Ben yaşamıyorum İstanbul'da. Aslında arkadaşlar ben cuma günü şeyde yaşayamam. Ay canlı yayın atamam. Canlı yayın açamam yani. Çünkü ben memlekete gideceğim arkadaşlar. O zaman buluruz onunla. Bir tane bulur. Tamam, yeniden şey yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet. Şimdi bunu buna yapacağım. Bununla. Bunu açalım. Görmeyenler görsün. Yani bu normal bu. Bakın. Hemen açık geliyorum. Bakın açtım. Bakın. Yani güzeldi. Şimdi diğerini de. Bunu da yanınıza sakın sürmeyin arkadaşlar. Belki şey de olabilir. Şimdi ben bunda tadım yapmayacağım tabii ki. Bunu şey yapacağım. Şimdi şey mi?
Arkadaşlar şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz? Birisi bana neyse birisi var. Hani ben meta teknoloji yapıyorum. Hadi bakalım cevaplayın bunu. Bir anket paylaştım, cevaplayın. Bir milyon olursun. Yani inşallah ama siz bana yardım etmiyorsunuz ki. Yardım etseniz olacağım 1 milyon abone. Ama yardım etmiyorsunuz bana. Haklı mıyım? Ne yapacağız ya? Canım çok sıkıldı. Allah belamı ver. Instagram var mı? Yok.
Kanka, oyun oynayalım. Sonra kanka. Dur, Roblox oynasam canlı yayını kapatıp geliyorum. Tamam mı?